Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alan CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, market fiyatları vatandaş için değil sarayda yaşayanlar için uygun dedi.
AKP Genel Başkanı market gezip fiyatlar uygun demiş. Sarayda yaşayıp mango kurutanlar için fiyatlar uygun. Sorun fiyatların vatandaş için uygun olmaması. Tarım kredi çiftçiye aciz gönderip traktörlerini, tarlalarını ellerinden alırken marketçiliğe soyunmuş. Fiyatlar ucuz olsa, vatandaşa faydası olsa yanmayız. Büyüttüğünüz, küçük esnafı ezmelerini keyifle izlediğiniz, binlerce dükkan kapanırken görmezden geldiğiniz, tekelleştirdiğiniz büyük marketleri hedef yaparak bu işin altından kalkamazsınız. Tekelleştirdiğiniz büyük marketleri hedef yaparak bu işin altından kalkamazsınız. Çiftçiyi tarladan, üretimden kopardınız. Hakkını vermediniz. Hakkını yediniz, yedirdiniz. Allah için AKP'den biri gelip genel başkanlarına %200'den fazla zamlanan gübre fiyatlarını anlatsın. Bugün vatandaş evine bir şey alamıyorsa, fiyatlar ateş pahasıysa bunun sorumlusu yanlış tarım politikaları ve gübreye, ilaca, tohuma, yeme, mazota zam yapanlardır.